Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Güzel bir geceden hepinize sevgiler, selamlar olsun. Can dostlarım, biliyorsunuz bunlar genel bakımlardır. Genel bakımlarda istekler, dilekler, niyetler söylendiğinde, pozitif enerjiler gönderildiğinde olumlu bakımlar, uyumlanmalar olmaktadır. Niyetleriniz her daim niyetimdir, dilekleriniz her zaman dileğimdir. Bireysel danışmanlık yani özel danışmanlık vermekteyim. Benden özel danışmanlık almak istiyorsan 0538 312 18 77 abonemsem aboneliğimin faydalanmalı ve özel danışmanlıklarıma sana özel bakımları almalısın. Can dostlarım 0538 312 18 77 WhatsApp hattı özel danışmanlık hattıdır. Her daim niyetiniz niyetim, dileğimiz dileğimdir dedikten sonra bugünün son videosunu sizlerle kahve yorumu olarak paylaşmak istiyorum. Sen pozitif enerjilerini gönderirken ben senin için harf seçeceğim ve niyetlerin, dileklerini aldım, kabul ettim diyeceksin. İlk harfim Diyarbakır'ın D'si. İkinci harfim C ya da Ç. Üçüncü harfim Adana'nın A'sı. Manisa'nın M'si. Edirne'nin E'si. Bursa'nın B'si. I, I, J harfi. Zonguldak'ın Z'si. Haydi bakalım kaç harfle uyumlandığını bir yorumlara sabitle. Ondan sonra güzel bir bakım olsun. Ben senin niyetini niyetim bildiğim ve pozitif enerjilerinle bakıma niyetleniyorum. Haydi bakalım güzel bir bakım olsun. Şöyle ben sana fincanının içini de paylaşayım. Sen de aldım, kabul ettim dediğin tüm güzellikler seninle olsun. Can dostlarım, özel danışmanlıklarda sadece bakım yapılmamakta. Çay, kahve, su, bakla, el falı bakılırken beraberinde yıldız yükseltmesi, enerji yükseltmesi, nazardan korunma, büyü, sihir, tüm çalışmalar geri döndürme ritüeliyle beraber yapılmakta. Detaylar asistanımda WhatsApp hattından yazarak iletişim kurabilirsin. İlk gözüme yansıyan telvemde senin de fincanın içinde gördüğün gibi yapacağım bir telefon görüşmesi görünüyor. Bu görüşmede Sanki sen bir şey soracaksın, karşı taraf sana bu konuda açıklama yapacak. Özellikle bu konuşma soru cevap şeklinde devam ederken soran taraf sensin. Ama bu açıklama senin hangi konuda soru sorduysan o konuda hayatına düzen getirecek. Eğer maddiyatla ilgili, parayla ilgili telefon görüşmesi yapıyorsan bu konuda durumun düzelecek. Aşk konusunda beklentilerin varsa aşk konusunda bir düzelme yaşayacaksın. Adeta bu konuşmanın senin için çok önemli olduğu kadar yüreğine su serptiğini de söyleyebilirim. Aldım, kabul ettim dediğin telefon görüşmesi, bu görüşmenin sana getirdiği açıklamalar ve hayatında sıkıntılı dönemin düzelmesini aldım, kabul ettim demen yeterli. Ama ben senin telvelerinde çiçeklerin açtığını görüyorum. Senin hayatına sıcacık bir güneş doğacak. Dalların, çiçeklerin açacak. Çok mutlu olacaksın. Mutlu olacağın gelişmeleri yaşayacaksın. Aldım, kabul ettim demen yeterli. Uzun zamandır olmasını dilediğin mutluluğunun, dileğinin gerçek olması hem senin hayatında yeni bir sayfa açacak hem de var olan hayallerine olumlu cevap kazandıracak. Güçlü bir adam var hayatında. Bu bir erkek, bir adam. Sana bir şeyden dolayı oldukça sinirli, öfkeli, kızgın çıkmış. Öncelikle bu önümüzdeki günlerde bu kişiye karşı dikkatli olmalısın. Hem de mutlaka dikkat etmelisin. Ama bil ki konuşmalarla, aradaki diyalogla sana olan kızgınlığı, küslüğü, siniri geçecek. Bu dönemde biraz sakin olmaya dikkat et. Çünkü her şey yoluna girecek. Aksi takdirde fevri, acil kararlar vermezse yanlış kararlar Zor kararlar, sıkıntılı kararlar verebilirsin diyor benim bakımım. Hanede biraz karışıklık gördüm. Bu kargaşa, bu karışıklık, bu sıkıntı hanedeki maddi kaynaklı bir sıkıntı. Ama bu hanedeki insanların arasına mesafe sokuyor. İlişkilere bu durum sıkıntı, zorluk veriyor. Sen herkesten fazla aileye dikkat etmelisin. Dikkat edeceğin konu önem vermelisin. Ve <clears throat> aileyi toparlayıp düzeni kurduğun takdirde dedikodu yapanları, konuşanları, maddiyatı rahat rahat toparlayacaksın. Ama bil ki bakımında bir sürü konuşan var. Bir sürü dedikodu yapanlar var, haberin olsun. Ve bu konuşulanlar pek de arkandan değil. Hatta bazıları yüzüne yüzüne konuştuğunu, şamar gibi patlattığını söyleyebilirim. Ve bunların sıkıntıları da önümüzdeki günlerde biraz daha artacak gibi. Sen sana doğru gelen sıkıntıları tedbirsiz bırakma, dikkat et, olumlu gelişmeler yaşayacaksın. Bembeyaz bir kuşun çıkmış. Bembeyaz ama ağır bir kuş. Kuş haberdir. Gerek rüyada, gerek bakımlarda kuş gördüysen kuş haber var demektir. İnşallah alacağın haberler olumlu olacak. Ama ağır olması ilk duyduğunda biraz ağır geleceğini, büyük bir haber olduğu için zorlanacağını ama kabullenmesi zor olan bu haberi ilk başta canın sıkılsa da ilerleyen süreçte bu haberin senin için hayırlı olacağını görmekteyim. Kuşun ağır olması iki sebepten. Bir, zor kabulleneceğin haberleri taşıması. İki, ağır ağır yavaş yavaş gelmesi. Ama aynı anda da beyaz olması iyi haber olduğuna işaret ediyor. Onun için bu detayları göz önünde bulundurarak sana uyana, uyması gerektiğini, uymasını istediğin şekilde aldım, kabul ettim demen gerekiyor.
Mutlu olduğunu görüyorum. Mutlu olacaksın önümüzdeki günlerde. Mutlu olmana ana sebep kendinsin. Kendi kararların, kendi eylemlerin, kendi isteklerin. Onun için öncelikle kendine, hislerine tamamen güvenmen gerekiyor can dostum. Eğer hayatında mutlu olmayı seçiyorsan mutluluk yolunda ilerlediğinde mutlu da olacaksın inşallah. Bu zamana kadar hep birileri için uğraşmışsın. Önce ben demeyi bilmemişsin. Artık kendine karşı yeterince yorulduğun bu durumdan oldukça nazik davranmalısın. Özellikle arkadaşlarına dikkat edip seni seven, her daim yanında olan, arkanda duranlara dikkat etmeli. Tam tersine hayatını zorluk, hayatına sıkıntı getirip sağlığına etki eden, güzel duygularını bitiren kişilerden uzak durmalısın can dostum. Önünde öyle bir süreç var ki muhteşem diyebilirim. Özellikle muhteşem olacak şeye de hazırlıklı olmalısın. Muhteşem olanı görmeye kendini hazırlamalısın. Bu aralar biraz sağlık durumunla ilgili sıkıntı olabilir. Mümkün olduğunca yediklerine ve hareketlerine dikkat etmelisin. Biraz sağlık problemi sinyal veriyor. Özellikle kendinle ilgili sağlığına dikkat etmelisin. Hanene, sana, işine huzur, mutluluk, bereket dolu günler yaklaşıyor. Ve haneye özellikle gelen bu mutluluk uzun süre kalacak. Uzun zaman kalacak. Aldım, kabul ettim demen yeterli. Allah mutluluğunuzu bozmasın. Hanede, ailede huzur, mutluluk görmekteyim. İki farklı yoldan yapacağın bir işin var. Senin de gördüğün gibi fincan tabağıma iki ayrı yolun çıkmış. İki farklı yoldan yapacağın iş. Hangi yolu seçeceğin önemli.
Birisi biraz zorlaştırabilir işini, diğeri ise tam tersine daha kolay bir yol olacak, bilgin olsun. Birisi biraz bariz zor, birisi de oldukça kolay çıkmış. Onun için önüne çıkan ilk fırsatı, ilk yolu değerlendirmek değil, en uygun fırsatı en doğru zamanda değerlendirmek olabilir. Ben bu fırsat, bu iki yol için en uygun günü sana pazar, pazartesi diyebilirim. Önümüzdeki pazar, pazartesi günlerine dikkat edersen bu iki günde aldığın karar, önüne çıkan fırsatlar doğru fırsat olacak. Yıldızın ayrıca pazar günü ve ertesi çok yüksek olacak. Her şey güzel başlayacak. İnşallah güzel, kolay devam edecek. Bu nasıl böyle bir kalp kırıklığı, adeta yüreğin ikiye bölünmüş. Seni çok üzmüşler, çok kırmışlar geçmişte. Sen gerçekten çok ama çok yorulmuşsun. Bu yüzden de duygusal ilişkiye karşı, karşındaki insana karşı oldukça güvensiz olduğunu, artık kimseye güvenmiyor, karşındakine de güvenmiyorsun. Çok zorlanmışsın bu durum karşısında. Çok üzülmüşsün ve sevgiye, aşka küsmüşsün. Birisi çıkacak yakında ve bu kişi senin bu bakış açını, düşünce tarzını tamamen değiştirecek. Sen zaten çok hassas bir insansın, çabuk kırılıyorsun ve seni çok ve çabuk kırmışlar. İnşallah bu hassaslığında sevgiden, aşktan yana olacak. Bu sefer de çok çabuk sevgiyi, aşkı yakalayacaksın. Maddi olarak sıkıntılar çekmişsin ama kısa sürede az da olsa bir toparlanma görüyorum. İnşallah kısmetin açılacak maddi konularda. Ama burada en önemli detay akarken doldurmak. Sen akarken doldurmayı bilirsen önümdeki süreçte daha da rahat bir, huzurlu bir maddiyat görüyorum. Sıkıntıların tekrar etmesin.
diyorsan akarken doldurmalısın. Sıkıntıların tekrar ne zaman geleceği belli olmaz. Dikkatli olmanda fayda var diyor benim telvelerim. Her geçen gün daha sakin olarak, daha güzel eleştirilerle daha güzel yönlendiğini görüyorum. Çünkü oldukça sıkıntılı sürecin geride kalıyor. Artık netleştirdiğin, net olan duyguların var. En azından değer verdiğin konular var. Değer verdiğin şeylerin peşinden giderek değerli olanları istiyorsun. Değişim niyetindeysen, hayatının hangi alanında değişime niyetliysen, değişim yaşayacak, değişimi yaratıp devam ettirecek gücün de var. Ancak kararsızlığın ön planda çıkmış, kararsızlığını artık sonlandırmalısın. Hangi anlamda hayatının hangi döneminde değişim istiyorsan haydi yorumlara sabitle. Ben senin gücün olduğu kadar cesaretin olmasını da istiyorum. Cesaretin zayıf kaldığında adım atamıyorsun. O yüzden de gücün geride kalıyor. Seviyorsun. Aslında neden sevdiğini net olarak sen de bilmiyorsun. Kırgınlıkların, kızlıkların, yanlışlıklarının farkındalıkların var ama her şeye rağmen seviyorsun. Bağımlı olduğunu görüyorum ve bağımlılığından da kurtulamadığın için zorlanıyorsun. Can dostum, vazgeçemediğin, bitmesin dediğin şeylerde bazen olduğu gibi kabul etmeyi de bilmelisin. Düzeltmeyi değil, olduğu gibi kabul ettiğinde bazı farklılıkların olduğunu sen de göreceksin. Ama bunun adı kontrol edememekse, kontrol edemediğin şeyleri de endişelenmekten ya da bağımlılıktan kurtulmalı. Zor da olsa sonlandırmalı, sona da alışmalısın. Sevmeye değer mi? Bunu iyice düşünüp karar vermelisin.
Karşı tarafı sevdiğin gibi kendini de sevmeyi denersen mutlu olduğunu, mutlu olduğun sürece de karşı tarafla daha iyi bağlantılar kurduğunu göreceksin. Her gece yatarken bu gece olduğu gibi yarın harika bir gün olacak diye olumlamayla, enerjiyle günü kapatmalı. Her sabah kalktığın zaman da bugün harika bir gün olacak diyerek güne başlamalısın. Niyet etmek başarmanın, kavuşmanın yarısıdır. İyisin, iyi insanları mıknatıs gibi çekmelisin. Dürüstsün, dürüst insanları mıknatıs gibi çekmelisin. Pozitif enerjilerini pozitif enerjiyle çoğaltmak için sana uygun, senin gibi, senin ruh eşine uygun insanları hayatına çekmek için yıldızını yükseltmeli, yüksek tutmalısın. Hayallerini gerçekleştirmek için geri planda değil, daima ön planda durman senin hayrına olur. Bir geçmişe dön bak. İçinde başardıkların, mutlulukların varsa onu odaklan, başardığın, mutlu olduğun konularda daha fazla odaklı olarak devam et. Farkında mısın bilmiyorum ama her şeyin en iyisine layıksın. Sen bunu fark edersen etrafında fark edecek. En büyük farkındalığın yetenekli olman ve zeki olman. Yetenekli ve zeki olduğunu kabul edersen karşı tarafta bunu daha net görecek. Sahip olduğun önemli değerler var. Çektiğin sıkıntılar yüzünden sahip olduklarının farkında değilsin. Oysa ki sahip olduklarının her şeyin farkına varsan şükrün daha da fazla artacak. Özellikle kendine olan özelliklerini, güzelliklerini yok sayma. Bugüne kadar çektiğin sıkıntıların ana nedeni kontrolleri başkalarının eline bırakmak. Bundan sonra en önemli kararın kontrol olmalı. Kontrol sende olursa bu sefer daha güzel gelişmeler yaşayacaksın. Sen dışarıyı düşündüğün kadar, çevreyi düşündüğün kadar kendini düşünseydin hayatında çok güzel, güzel şeyler yaşayabilirdin. Sen elinden geleni yapmışsın. Boşuna kendini suçlama. Suçlu sen değilsin can dostum.
Bugüne kadar yaşadıklarını, yaşamadıklarını hepsini bir film şeridi gibi gözünün önünden geçir. Eğer ki yaşadıklarından mutlu değilsen kendi hikayeni değiştirmelisin. Mükemmel değil, gerçek olmayı seçmelisin. Sevgide mükemmeli arama, gerçeği ara. Parada, işte, kariyerde mükemmeli arama, gerçeği ara. Gerçek olan her şey güzel olacak. Unutma, hayatını destekleyen insanlar her zaman hayatına girirse sen de daha kolay mutlu olursun. Sen eşsizsin, eşin benzerin yok. Bunu kabullenirsen de hayatına eşsiz insanları davet edersin. En önemli yapman gereken şey 1. Düşüncelerini, 2. Duygularını, 3. Seçimlerini kontrol altında tutmalısın. Ve sen her şeye, yani düşüncelerini, duygularını, seçimlerini kendi başına verecek kapasitede yeterlisin. Önce kendine inan, sonra da kendine güven. İnandığın, güvendiğin her şey güzel olacak. Sen sandığından daha fazlasın. Bil ki her şeyi yapabilirsin. Kendini bile olduğun gibi değil, mükemmel bir şekilde kabul etmelisin. Evet can dostlarım, geceye özel güzel bir bakım oldu. Niyetimiz yarın sabah 10'da buluşmak. 10'da canlı yayındayız. Kaçırmayınız. Eğer benim gibi aynı düşünceye sahipsen, güzel bir bakım oldu, ben aldım kabul ettim diyorsan, özellikle beğen tuşunu kullanmalısın. Kanalıma bana ilgi gösterip saygı gösteriyorsan, ufacık da olsa, bir emoji de olsa yorum bırakmalısın. Paylaş butonunu kullanarak eşinle, dostunla, sevdiklerinle paylaşarak enerjini çoğaltmalısın. Az çok demeden teşekkür butonunu kullananın Rabbim birini bin etsin. Kanalıma ilgi gösteren herkese minnettar olduğumu bilesin. Yeniden tekrardan görüşene kadar her şey senin olsun. Sadece dostluğum benim olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.